Evet. Şurası ostium iliocecalis valve cecalis dedik. Labium superior, labium inferior, frenulum iliocecalis dedik. Frenulum valve iliocecalis dedik. Sonra bunu kapatıyoruz. Şu arka tarafta appendix vermiformis var. Bu appendix vermiformis'inde tenyaların hepsi birleşiyor. Şu gördüğümüz tenya, tenia omentalis. Niye? Omentum bu şekilde kapanacağı için, omentum bu şekilde kapsayacağı için, etrafı saracağı için bu tenia omentalis. Bu tenia libera. Tenia libera transverste arkaya geçiyor. Şuraya bakarsak tenia libera yine açığa çıkıyor şurada. Bir de şurada mezokolon dediğimiz şey var. Ee, periton oluşumu. Kalın bağırsaklar arka duvara şey yapmak için. Şu mezokolon içinde olan şey de tenia mesocolica. Sonra hastrocoli dedik hepsine. Flexura coli dextra sinistra dedik. Şurada bakarsak sigmoideum'un içindeki mezokolon sigmoidea tabii ki. Sonra bunun şeylerine bakalım. Art arterlerine bakalım. Şu en üstten başlayalım istiyorsanız. Şu truncus coeliacus şöyle geliyor. Truncus coeliacus pardon şurada geliyor. Bakayım. Truncus coeliacus şurada geliyor. Şu arteria splenica şu tarafa gidiyor. Şuraya truncus hepaticus hepatica communis olarak geliyor. Hepatica communis'ten çıkan şey hepatica propria. Şurası da gastroduodenalis. Gastroduodenalis burada aşağı inerek pancreatica duodeni superior gibi bir şey oluyor. Devam edelim şuradan. Diğer tarafa geçelim. Şuradaki arterleri söyleyelim. Şu mesenterica superior, şu mesenterica inferior. Mesenterica superior sağ tarafta dallanıyor. Mesenterica inferior sol tarafta dallanıyor. Mesenterica superior ilk başta şöyle colica media oluyor. Colica media. Colica medialis pardon. Colica medialis. Colica dextra. Şunlar colica dextra. Şu da ileocolica. Altının üç tane dalı var.
Niye orası ileokolika?
Mesenterica superior. Yani ileocolica niye ileocolica?
Hani orayı göster.
Şurası zaten ileoçekal şeydi.
Heh, oradan dolayı değil mi?
Ileocolica şurası. Tekrar söyleyelim.
Tamam.
Mesenterica superior sağ tarafta dallanıyor. Colica medialis, colica dextra ve ileocolica. Mesenterica inferior sol tarafta dallanıyor. Colica sinistra, şunlar colica sinistra, yani şu burası colica sinistra şöyle gidiyor. Şu sigmoide gidenlerin şeyleri sigmoideyim. Arteria sigmoidea. Şu da sadece şu, yani sadece şu da nedir? Colica rectalis superior. Ha, rectalis superior, rectalis superior. Şu sarı çizgi olan şey radix mesenterii. Radix mesenteri'nin içinden çıkan şey de mesenterium inferior.
Sonra şurada şeyi söyleyelim. Şu tenia omentalis'ti. Tenia omentalis kaslı olarak devam ediyor. Şuradan tenia omentalis'i şu şekilde görebiliyoruz.
Öne doğru geçiyor.
Öne doğru geçiyor. Burada omentum majus da kapanıyor. O şekilde devam ediyor. Tenia omentalis şu şekilde. Mezo, tenia mezokolikaları göremiyoruz. Çünkü hep mezokolonla birleşmiş bir biçimde. Sonra şu mideyi getir. Şu mideyi e, şu şekilde tuttuğumuz zaman şöyle, heh, şöyle tuttuğumuz zaman mideyi, şurası fundus kısmı dedik. Bunda arterler var. Curvatura ventriculi minor'dan artere, arteria gastrica sinistra ve dextra diyoruz. Sinistra ve dextra.
Gözükmüyor lan.
Şöyle yapalım. Sinistra ve dextra. Sinistra nereden geliyordu? Truncus coeliacus'tan geliyordu. Şurası sinistra, şurası dextra. Şu, şu çıkış olan şey gastrica sinistra. Alt tarafta curvatura ventriculi major'da olan şey ise gastroomentalis. Şöyle yapalım. Şöyleyken şöyle dönüyoruz. Gastroomentalis diyoruz buna. Bunun tamamını gastroomentalis diyoruz. Gastroomentalis dextra diye sinistra da ayrılabiliyor ama gerek yok öyle bir ayrıma. Şu üst kısmı fundus dedik. Fundus'u besleyen damarlarda gastrica brevis oluyor. Bu da splenica'nın dalı. Bu da çok önemli değil. Bu kadar. Bas.